Evet arkadaşlar, Küba'ya geleceklere birkaç tavsiye vermek istiyorum. Öncelikle yiyecek içecek bulmakta biraz sıkıntı yaşadık. Yani genellemek istemiyorum ama marketlerde sadece böyle genel temel ihtiyaçlar var gibi gözüküyor. Yani böyle yağ, ondan sonra işte yağ, tuz, un, işte ya tabii içecek falan var. Ama böyle Türkiye'deki gibi çok seçenekli, alternatifli bir şeyler düşünmeyin. Seçenekler az. Mesela atıyorum bisküvi seçeneği çok az. Burada bulduğunuzu <laughs> alacaksınız. Zaten market için de bazen sıra oluyor. Her şeyde sıra oluyor burada. Sıraya girmeniz lazım. Her şeyde sıra beklemeniz lazım. Ve burada
Merhabalar. Ulan Türkçe konuşuyorsun. Küba'da yeni bir Türk
marketleri de böyle bulmak zor. Yani oranın market olup olmadığını kestiremiyorsunuz. Böyle zaten hiçbir yerde doğru düz tabela yok. Yani ufak ufak dükkanlar var. O yüzden net bir şekilde göremiyorsunuz. Özellikle bir su bulmakta sıkıntı yaşıyoruz. Mesela yolda yürüyorsun. Tabii çok sıcak, susanıyorsun. Ama doğru düzgün su satan böyle bir yer göremiyoruz. O yüzden suyunuzu önceden stok etmenizde fayda var. Ve yanınızda taşımanızda fayda var. Zira sıkıntı çekebilirsiniz yani. Özellikle sokakta yürürken, gezerken herkes size böyle bir şey satmaya çalışacak veya böyle sizi restoranlara davet etmeye çalışacak. Ve en önemlisi burada Küba'da tabii ki puro çok meşhur olduğu için herkes size burada puro satmaya çalışacak. Herkes sigar sigar deyip yönlendirmeye çalışacak. Benim tavsiyem onlardan değil. Onlara çok kulak asmayın. Gidin mağazadan orijinal puroları alın. Böylece fişini de almış olursunuz. Ülkeden çıkarken sıkıntı yaşamamış olursunuz. Ama arkadaşlar size en önemli tavsiyem Küba'ya gelirken en az bir başlangıç <laughs> seviyesinde bir İspanyolca öğrenin veya en azından günlük konuşmaları, ihtiyaçlarınızı karşılayabilecek şekilde bir İspanyolca öğrenmenizde fayda var. Çünkü kimse İngilizce bilmiyor arkadaşlar. Eğer İspanyolca bilmeden gelirseniz buraya zorluk çekebilirsiniz.
Yani biz zorluk çekiyoruz anlaşmakta. Çünkü sadece bazı müzelerde veya bazı çok turistik yerlerde İngilizce bilen birkaç kişiye rastladık. O yüzden sizin zorluk çekmemeniz için en azından bir İspanyolca sözlük telefonunuza yüklemeniz, yanınıza almanız gerekiyor. Ayrıca bir offline harita ve Küba'nın gezilecek yerlerini ve genel olarak işte Havana'nın gezilecek yerlerini gösteren şu uygulamaları yüklemenizi tavsiye ederim. Birincisi maps.me. Bu size offline olarak nereyi gezeceğinizi gösteriyor. Ayrıca şu Küba uygulaması Apple Store'da bulabilirsiniz. Bu uygulamayla Havana'nın gezilecek yerlerini falan bulabiliyorsunuz. Mesela şöyle bir açıyor işte Eat and Drink, See and Do, oteller, işte ne yapılır Havana'da, nereye gezilir. Ondan sonra hatta basit İspanyolca kelimeleri bile size anlatıyor. Şöyle. Burada translate şekilde gösteriyor. Çok güzel bir uygulama. Ben tavsiye ederim. Offline olarak çalışıyor. Mesela nerede yiyelim? İşte Sloppy Joe's Bar. Birçok size alternatif sunuyor ve görülecek yerlerini de en çok turistik yerleri de gösteriyor. Bu şekilde buraya bakıp gezebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu ülkede tuvalet bulmakta sıkıntı. Mesela geziyorsunuz, tuvaletiniz geldi. Tuvaletin nerede olduğunu göremiyorsunuz. Öyle otellerde falan tuvaletler var. Veya böyle müzeye falan girmeniz lazım. Oralarda da tuvalet her yerde olduğu gibi orada da ücretli. Bazen istediğiniz kadar veriyorsunuz. Bazen de bir kuk veriyorsunuz. Tuvalet bulana kadar canınız çıkıyor. Evet arkadaşlar, Havana'da İngilizce bilen birini buldum. Turistlere yardım edecek yani. Şu Castella de la Fuerza'nın böyle çaprazında bir Tourist Information ofisi var. Böyle aynı zamanda tur da düzenliyorlar. Buradan istediğiniz bilgiyi alabilirsiniz. Mesela başka bir şehre gitmek isterseniz de size taksi sağlıyorlar. Böyle kolektif taksi. Başkalarıyla paylaştığınız taksi. Havaalanına falan da gitmek isterseniz her şeyi sağlıyorlar bunlar. Tabii normal fiyatlardan biraz daha yüksek oluyor yani otobüsten falan. Ama en azından İngilizce biliyor. Güzel bir şekilde anlaşabiliyorsunuz yani. O yüzden burayı tavsiye ederim.